Arkadaşlar herkese günaydın. Tırdan indik sonunda. San Diego'ya geldik. Burada bir e, otel ayarladım. Şimdi size biraz manzarasını göstereyim. Benim böyle, benim huyum pis. Ben tatile geldiğim zaman sabah uyandığımda o okyanusu görmem <laughs> gerekiyor. Şimdi balkona çıktığımız anda böyle bir manzara bizi karşılıyor. Burası San Diego. Hava biraz kapalı ve soğuk. Şurası Amerika ordusuna ait bir savaş gemisi var. Orada müze o. Birazdan açıksa orayı gezeceğiz. Dün gördük, otuz beş dolar kişi başı fiyatı var. Bayağı büyük bir savaş gemisi. Bugün böyle parça parça videolar çekeceğim. Ama bakalım güzel birleştirebilecek miyim? Bu konuda ciddi sıkıntı yaşıyorum. Buraya da bir tane kruz gemisi gelmiş. Sabah yoktu. <clears throat> Dün de şurada yemek yedim. Tam şurada. Öyle şu an için vakit güzel geçiyor. En son da gece şuraya bir tane vodkamı koydum. Vodka portakalla mayışıp uyumuşum. İşte yorgunluğumu ben buradan anlıyorum. Ben normalde arkamda arkadaşlarımı yarı yolda bırakmam. Bunların bitmesi lazımdı ama uyumuşuz. Burası San Diego Balboa Park diye geçiyor. Bayağı geniş bir alana park yapmışlar. Buraya da böyle kapalı hepsi ama bazı ülkelerin evlerini koymuşlar. Kore var, India var, Filistin var. Ve tabii ki bizim ülkemiz de burada, Türkiye. Ve de Atatürk'ümüz. Kim yaptıysa eline sağlık. Şu anda da bu Balboa Park'ın içinde bir Japon bahçesine giriş yaptık. Ama girişini ücretli yapmışlar. on dört dolar kişi başı bir ücreti var. Daha şu an girdiğimiz yerin başındayız. Buraya da böyle tatlı tatlı balıklar koymuşlar. Şunlar uyuyor galiba.
Koi diye geçiyormuş bu balıkların adı. Koi, koi balığı. Böyle geniş bir alana parkı yapmışlar. Her ne kadar eski şirketimden dolayı Japonlardan haz etmesem de güzel yapmışlar ama tabii bunun bir sürü eşi ve benzeri var. Bu ne ya? Yaratıcı bir çalışma. Please don't touch bonsai trees. Bu bonsai bir ara Türkiye'de daha bir haberleri çıkıyordu. Bonsai mi acaba? Allah Allah. Bonsai. Şimdi bir düzeltme yapayım. Bonsai ile bizim bildiğimiz bonsai <laughs> aynı, aynı şey değilmiş Türkiye'de duyduğumuz. Şimdi mesela bu kırk beş yıllık bir bonsai ağacı ve de büyümüyormuş. Bu kadar boyu. kırk beş yıldır kat ettiği yol bu kadar. Şimdi netleşti her şey. Turumuza devam ediyoruz. Evet.
Yeah,
Şimdi devam edelim.
You just have to know that though.
Şurada yine bir tane heykel var, bakalım. Kimmiş?
Aleykümselam kral. Kimmiş bu? Okunmuyor çünkü yazılar çok pis. Pislenmiş. Evet. Kamerayla girince herkesi rahatsız ettim galiba. Kimse kalmadı. Gören gitti. Sanıyorlar ki milyonlarca takipçimiz var. Daha kırk olamadık. Ama olsun. Ya beni pek sarmadı. Böyle bir yer yapmışsın, tamam güzel de bir de bir şeyler içebilecek bir yer koysanız da keyfini çıkarsak. Dar, yürüme alanları dar. Böyle yeşilin içinde boğuluyorsunuz resmen. Daha böyle geniş bir alan olabilirdi ama işte çok dar yani. Çok dar. Pek beğenmedim. Devam edelim.
Okay, Ryan, I need you to get next to mom.
I wonder what is San Diego.
Hot dogs. Abim domuzları yatırmış. San Diego Botanical Garden. Bir beş dakika önce yağmur başladı. Bir de arabadan o kadar uzaklaştık ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Severiz ıslanmayı. Şu an Coronado Adası'na geldik. Hava çok garip. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Ama genel olarak soğuk bir hava var. Burayı sevdim. Şimdi göstereceğim size de. Full okyanus. Manzara güzel. Böyle yerler dinlendiriyor beni. Adanın sahil kısmı. Amerika'da plajlar böyle arkadaşlar. Burada Türkiye'deki gibi hiç kimse plaja ihaleye girip e, sahiplenemez. yirmi otuz yıllık orayı ücretli hale getiremez. Çok nadir ücretli olan plajlar var. Onlar da sadece şezlong şemsiye hizmeti değil de aklınıza gelebilecek her türlü hizmeti veriyorlar. Restoran usulü çalışıyorlar. Buranın pek uzun değil ama genelde başı sonu belli olmayan e, plajları var. Buradaki evler güzelmiş. Kaç milyon dolar acaba, kim bilir.
Ayrıca Amerika'da çok zor görebilirsiniz böyle okyanusa sıfır ev. Çünkü her zaman önünde böyle devasal bir plaj olur. <laughs> Ve de bizim ülkenin aksine kralı da gelse buraları kimse imara falan açamaz. Buralar tamamıyla halka ait. Halkın kullanımına ait. Şu gördüğünüz mavi kulübeler, bunlar can kurtaran kulübeleri. Ee, aynı zamanda zaman zaman polisler de tur atıyor güvenliği sağlamak için. Bakın şu bütün ufak ufak kutuların hepsi çöp kutusu. İnsanlar bilinçli, kimse çöpünü sağa sola bırakmıyor. Yani çoğu plajda, ben gittiğim hiçbir plajda böyle pislik görmedim. Çok da büyük cezası var. Bir diğer konu da halka açık alanlarda içki içmek yasak. Sigara da içmek yasak. Yani sigara, tütün ürünleri. Ama tabii çaktırmadan yasak ama yani öyle bariz ortalığı karıştırmazsanız kimse içince de bir şey demiyor. Tabii göstere göstere, polisin gözüne soka soka içmemekte fayda var. Ya böyle durumda tabii ben şanslıyım. Ee, buralı olsak da Türk kimliğim de var. Turistim deyip veririm Türk ehliyetini. Yoluma devam ederim. Böyle sahil böyle gidiyor. Ama iyi bir sahil değil. Bir gün bu Long Beach, Santa Monica, Venice Beach taraflarını da gösteririm. Venice, şey Los Angeles tarafında. Oralar gerçekten çok daha güzel. Mesela bu yer hot dog satıyor. Böyle masalar koymuş. Ama isteyen istediği şekilde burada oturabilir. Kimse buna karışamaz. Masayı koymuş olsa bile bu insanlığa bir hizmet gibi oluyor. Restorana ait ama herkes kullanabilir. Herhangi bir şey yeme içme zorunda değilsin. Kimse seni kaldıramaz.
Hı hı. Hı. Şu küçük yerlerde otellerin odaları güzelmiş buralar. Burada da yine can kurtaran araçları mevcut, lifeguardlar. Bu sahil boyunca belirli yerlere konumlandırıyorlar bunları. İzliyorlar sizi. Şu an mesela hava kapalı ve dalgalı. <laughs> Ben şuradan üstümü çıkarıp koşa koşa yüzmeye çalışsam hemen arkamdan gelir. Yasak der. Bunları dinlemek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa polis çağırıyorlar, işler büyüyor. Zaten kimse de girmiyor. Okyanusta zaten yüzmek o kadar zor ki. Bir süre sığ gidiyor. Bakın şu an en son o dalganın oraya kadar yürüyerek gidebiliyorsunuz. Sonra birden derinleşiyor. Ya da ansızın çok ters bir dalga yiyorsunuz. Yüzülmüyor. Ya bir de ya defalarca girdim de her zaman insan içinde bir köpek balığı korkusu oluyor yani. Olur mu olur. Okyanustasın. Yani bizim denizlerimiz gibi böyle keyifli keyifli yüzeyim yok. Yazın en sıcak zamanda bile tabiri caizse yarı beline kadar giriyorsun. Şansın varsa biraz yüzersin. Sonra birden bir dalga çıkıyor. Atıyor seni, bir de sert vuruyor. Savruluyorsun, istediğin kadar sağlam dur. Yıkıyor geçiyor. Şu an en güzelini bu abimiz yapıyor bakın. on numara manzara eşliğinde koşuyor. Yine buralarda otel. Bir otel. Ama tekrar diyorum bakın, hiçbir otel bir şezlong bile sahile atamaz. İnsanların yaşam alanlarını işgal edemez. Helikopteri de yakaladık. Bir tane daha yakaladık.
Bir sorun var herhalde. Genelde Amerika'da böyledir. En ufak sorun bile olsa hemen sayısız polis aracı, onları saymıyorum. Tepeye de hemen helikopter kalkar. Işık tutar aşağı doğru. Aynı o filmlerdeki gibi. Birebir aynı. En ufak bir şeyde direkt helikopteri kaldırıyorlar. Belki bu suçlunun psikolojisine bir etki olabilir ama garip yani ufacık bir şeyde helikopter kaldırmak. Yürüyüşe bak ya. Şu hayalimdeki iş ya. Şöyle işin güzelliğine baksanıza. Tamam, yazın yoğunlukta biraz geriliyor olabilirler ama adam bütün gün burada. Ne yapacaksın abi? Kuşları mı kurtaracaksın? İşe bak, çalışma şartlarına bak. Lifeguard. Şu anda da bir Meksika restoranına geldik. Et, tavuk, bir de karides. Fajita söyledik. Yanına guacamole salsa sosu, cips, bir de bira aldık. Devam ediyoruz.
Şimdi akşam yemeği için bu gemiye geldik. Ya da bir sonrakine.
We're on number thirty-seven, no?
Hı hı. Right side. Çok soğuk. Akşam yemeğini yedik şimdi. Suların ortasındayız. Vallahi şu an öyle keyif alıyorum ki. Menüde de bir sürü beyefendi içkisi vardı. Gittim en ağırını seçtim. Long Island. Ama işte yakın arkadaşlarım olsa, şöyle beraber büyüdüğüm arkadaşlar. Şu an burada öyle bir gece yaşardık ki buradaki, e, çalışan arkadaşlara burayı zindan edebilirdik. <laughs> Hafızalardan silinmezdik belki ama maalesef olmuyor işte. Çizgi bozulmuyor. Seviyoruz ya bu bayrağı, seviyoruz. Tabii önce kendi bayrağımız. Sonra Amerika bayrağını seviyoruz.